Yağmurlar kalplere yağmalı derdin. Ben gökteki bulut, sen taşkın seldin. Bendimi yıkarak kalbime geldin. Yokluğunda günler dünden de beter. Cemalini benden saklama yeter. Her tebessüm beni sevdaya saldı. Hayalimde bir tek gülüşün kaldı. O da benden gelip uykuyu çaldı. Yokluğunda günler dünden de beter. Cemalini benden saklama yeter. Ne bir mektup ne bir resmin var şimdi. Şarkılar, şiirler yaz diyen kimdi? Sevdiğin yağmurlar sanma ki dindi. Yokluğunda günler dünden de beter. Cemalini benden saklama yeter. Cemalini benden saklama yeter. Ne bir mektup ne bir resmin var şimdi. Şarkılar, şiirler yaz diyen kimdi? Sevdiğin yağmurlar sanma ki dindi. Yokluğunda günler dünden de beter. Cemalini benden saklama yeter. Cemalini benden saklama yeter. Yokluğunda günler dünden de beter. Cemalini benden saklama yeter. Cemalini benden saklama yeter.